İnovasyon demek verimlilik, yüksek teknoloji, katma değerli ihracat, rekabet gücü, büyüme ve refah demek. İnovasyon hem şirketler hem de ülkeler için gelişmenin en önemli anahtarı. Dünya tarihinde inovatif tasarımın ve yenilikçiliğin bu denli öne çıktığı başka bir dönem olmamıştı. Artık sadece üretmek, ürettiğini satmak yeterli değil. İçinde bulunduğumuz dönemin hakimi şüphesiz AR-GE ve inovasyon. Bizler de Türkiye'nin inovasyonla, yüksek teknolojilerle kalkınacağına inanıyor ve her işimizde inovasyonu temel alıyoruz. Ülkemizin inovatif fikirlerle, ürünlerle yükseleceğini biliyor ve tüm çalışmalarımızı bu strateji doğrultusunda planlıyoruz. Türkiye yüzyılına hazırlanırken milli teknoloji hamlesi ve onun bizlere sunduğu hayali inovasyon ile somutlaştırıyor, odağında insan olan tüm teknolojileri milletimizin hizmetine sunuyoruz. Peki siz inovasyonun yeni yüzyılına hazır mısınız? Eğer cevabınız evet ise sizi de Türkiye İnovasyon Haftası'na bekliyoruz.